beş yıldır buradayım, müzisyenim, reklamcıyım, Minas'ınız, buranın kültür elçisi oldu. Ee, ya ben mesela Fatih Koparan'ın videosunu izlediğim zaman gerçekten çok sinirlendim. Ya ama sen Türkiye dinamikleriyle yaşarken gelip buradaki başka bir milleti, başka bir başka bir insan, insanı, başka bir topluluğu yargılayamazsın. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Ee, burada bir kışı atlatamazsınız. Onu, onu açık söyleyeyim. <laughs> Çünkü burası işin sonunda ne kadar yıl kalırsanız kalın size vatandaşlık vermiyor. Ya şok geçirdiniz değil mi? Ee, bazı insanlar için de çok eğlenceli bir yer. <laughs> Artık orayı siz şey yapın. <laughs> Köyde cinsel hayat. <laughs> Selamlar, ben Minas. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir klişe değil mi? Bunu böyle başlamak gerekiyor. <laughs> E, müzikal kariyerimi takip ederek kanalıma zaten abone olan ve bu kanalı zaten bir şekilde takip eden herkese öncelikle teşekkür ederim. Ama şimdi bu video macerasından sonra beni izleyecek olanlara da cheese diyorum hayatım. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bu arada kameranın arkasında Akif var. Akif'cim istersen merhaba de.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Bütün sürecimizde Akif'le beraber yaşayacağız. Bu yüzden ara ara böyle Akif adını duyarsanız kim bu demeyin. Ee, bir gün belki onu da gösteririm size. <laughs> Videonun başından anladığınız üzere Karadağ'ın başkenti Podgorica'da yaklaşık beş yıldır yaşıyorum. Ee, peki bu ne demek? Bu çok şey demek hayatım. Bunları yavaş yavaş öğreneceğiz. Ama önce biraz kendimden bahsedeyim. beş yıldır buradayım, müzisyenim, reklamcıyım ve buranın artık gerçek anlamda ondan bundan yok Fatih Koparan gelmiş, şöyle demiş, yok Tuna Tavus gelmiş, böyle demiş hikayesinden gerçekten çok sıkıldım. Özellikle yıllardır burada yaşayan ve burada dostları olan birisi olarak artık burasıyla ilgili yalan yanlış bilgilerden gerçekten fenalık basıyor. Bir saniye. Sonra ben de dedim ki hazır burada şarkı yapmışken ve Karadağ'daki insanların ilgisine mazhar olmuşken, e bir yandan da Türkiye'deki insanlar burayla ilgili şeyler soruyorlar. Bir kültür elçiliği diyebiliriz buna. Biz buna kültür elçiliği diyelim. Bu Minas'ınız, buranın kültür elçisi oldu. Bundan sonra da böyle devam edecek. Hadi bakalım. <laughs> Görüşürüz. E şimdi şöyle bir şey var tabii. Neden mesela beş yıldan beri burada yaşıyorsun da şu anda buna karar verdin diye. Ya bunun aslında öncelikli nedeni şu dostlar. Birincisi bir yere ait hissetmek ve orayı tamamen tanımak için, e, tanımak aslında orayla ilgili detaylı bilgi vermeyi gerektirir ya. Ya biz aslında bunu öğrendik birazcık bizim nesil. Bir şey hakkında çok bilmiyorsan çok konuşmayacaksın öğrendik ya. Hani böyle geldim üç ay kaldım, beş ay kaldım ya da tatile geldim. Tatilde işte bunları deneyimledim işte o yüzden de Karadağ şöyle bir yerde demek yani bizim kendi bizim neslimizin eğitim sisteminde çok doğru bir şey değildi aslında. Dediğim gibi burada şarkı çıkardıktan sonra e, Gerek devlet erkanından gerekse halk tarafından aslında aa bir dakika burada böyle Türkler de varmış denilmesini sağladıktan sonra dedim ki yani biz galiba biraz yanlış tanıyorlar. Ama biz yüzyıllardan beri beraber yaşamadık bu topraklarda. E yaşadık. O zaman nedir bizi bu yanlış tanımak? Hani ne mana? <laughs> Tam, tam olarak bu sebepten aslında dediğim gibi birazcık kültür elçiliğine soyunmak istedim yani. E, bu görünürlüğü de böyle kullanmak istedim. Biz her yerde her zaman güzel şeyler yapan bir milletiz. Karadağ'da hiç öyle insanlara anlattığı gibi bir yer değil. E, bir birleşelim mi? Bir buluşalım. Gerçekten biz ne yapıyoruz, onlar ne yapıyorlar bunları bir anlatalım. E, tüm bunların hepsini bir meç edelim. Bir anlayalım bakalım neler oluyor buralarda. Balkan dosyası açılsın. Sizin Minas bak şu şöyle demiş, böyle demiş dediğiniz her şeyi izledim aslında. Yani bunlardan bir tanesi Fatih Koparan'ı da izledim. Tuna Tavus'u da izledim. Size bir şey söyleyeyim mi dostlar? Söylenen hepsi doğru. Tuna Tavus'un dediği gibi burası gerçekten sıkıcı bir ülke. Hiç yalan yok. Ee, Fatih Koparan'ın dediği gibi iş bürokrasi çok yavaş yürüyor. Bu konuda da hiçbir yalan yok. Ama hikaye ne biliyor musunuz? Eğer ki siz bir ülkenin dinamiklerini bilmeden bir Türkiye'li gibi bu ülkeye gelirseniz yargılarsınız. Yani bunun sadece burayla ilgisi yok ki. Sizin buraya vizesiz geliyor olup hemen burayı hakkında ahkam kesmenizi gerektirmez ki. Ee, ya ben mesela Fatih Koparan'ın videosunu izlediğim zaman gerçekten çok sinirlendim. Yani çok büyük bir kabalıkla buradaki insanları aşağılayarak, e, buradaki insanların çok tembel olduğunu söyleyerek, ya bir kere şunu unutmaman lazım paşacığım yani. Sen Türkiye dinamiklerine alışmış birisi olabilirsin. Bunda hiçbir problem yok. Ama sen Türkiye dinamikleriyle yaşarken gelip buradaki başka bir milleti, başka bir başka bir insan, insanı, başka bir topluluğu yargılayamazsın. Öncelikle o bulunduğun toplumun, gittiğin yerin dinamiklerini bilmen, o insanlar nasıl yaşıyorlar bunu anlaman lazım. Tembeller mi? yüzde yüz tembeller. E bu bizi ilgilendirir mi? Sana ne abi? Yani adam kendi ülkesinde ister yatar, ister kalkar, ister oturur, ister sabahtan akşama kadar Netflix izler. Kime ne bundan? E, maalesef bizler gittiğimiz her yere kendi mentalitemizle gidiyoruz. E gittikten sonra diyoruz ki bunlar niye böyle, niye böyle? İşte şöyleler, tembeller. Ay sen kimsin ya? Ay sen kimsin? Bak sinirlendim. <laughs> Buraya birçok Türk'ün pek çok hayalle geldiğini biliyorum. Ee, aslında bundan da kısacık bahsetmek isterim ki maalesef ve belki de ben bilmiyorum, e, buraya gelen Türklerin çoğu aslında uzun süre burada kalamıyorlar. Nedeni de şu, bir umutla, e, hiçbir donanım olmadan belki para kazanırız, işte euro kazanılıyormuş orada hadi gidelim denildiği için buraya gelinmesi çok büyük bir hata. Öncelikle bundan bahsedeyim. Ee, isterseniz şey yapalım mı ya?
Söylenilenler neler doğru, neler yanlış, biraz onlardan bahsedelim mi? Hadi ondan bahsedeyim biraz size. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Ee, bir kere Karadağ bir euro bölgesi, evet burada para birimi olarak euro geçiyor. Ama yanlış bilinen bir bilgi, Karadağ'da çok iş var. Hayır, yok. Yani e, Karadağ ekonomik olarak çok kötü durumda. Özellikle son birkaç yıldır e, ekonomi gittikçe kötüye gitmeye başladı. Bu yüzden buraya gelip e, iyi para kazanırım, ne olursa olsun buraya geleyim, garsonluk dahi olsa burada yaşarım ve para kazanırım sanrısı tamamen yalan. E, en fazla altı yüz elli yedi yüz euro kazanırsınız. Daha fazlası olmaz. Bu size yeter mi? Tercih. Başka bir diğer mesele, Karadağ'a gelirim. Karadağ'da yaşadıktan sonra biraz başka bir ülkeye geçerim fikri. E, bunun da çok fazla pazarlandığını biliyorum. E, bunu yapabilirsiniz evet, ama nasıl yapabilirsiniz? Bir kere en azından burada altı ay kalmış olmanız gerekiyor ve burada kalırken de bütün yasal işlemlerinizin düzenli olmuş olması gerekiyor. Yani şirket kurmuş olmanız, hesabınıza düzenli para girişi olmuş olması gere-, falan gerekiyor. E zaten bunu Türkiye'deyken de zaten varsa <laughs> düzenli bir işiniz alabilirsiniz. Onun için Karadağ gelmeye ne gerek var bilmiyorum. Bir bu tercih yani, bu da sizin tercihiniz. Başka bir hikaye, hep böyle bir yanlış bilinen demeyelim mesela. Bir de şu var. Mesela Karadağ huzurlu bir ülke mi? Evet, çok huzurlu bir ülke. Yani, e, o kadar huzurlu ki hatta kendi sesinizden, <laughs> iç sesinizden canınız sıkılıyor. Eğer ki kalabalığa, metropole, büyük şehirlere alışkınsanız, e, burada bir kışı atlatmanız imkansız. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Ben buraya, ben burada her kış, kışın sonuna doğru artık böyle yatağa yatarken ve Allah canımı alsa diye dua ederek yatıyorum. Her kışı bitirdikten sonra oh bu kışı da atlattık diye seviniyorum. Hiç kolay değil yani burada kış geçirmek. Sürekli yağmur, bitmek bilmeyen yağmurlar. Asla dışarı çıkamıyorsunuz. Ee, hiç kimse sokakta olmuyor. Çok büyük bir yalnızlık çekiyorsunuz. Ee, eğer ki fellik fellik gezeyim, sosyalleşeyim, hani bu kafalarda biriyseniz, e, burada bir kışı atlatamazsınız. Onu, onu açık söyleyeyim. <laughs> Başka neyden bahsedebiliriz Akif? Mesela ne vardı?
Avrupa Birliği'ne girme süreci.
Ha doğru, mesela şey var, Avrupa Birliği'ne girme süreci var. Yani Avrupa Birliği'ne girer mi bu ülke? Herkes girecek diyor değil mi? Girer mi? Sence girer mi?
Girer ama içerideki Türkler kalabilir mi?
Evet, mesela bu da önemli bir şey. Yani Avrupa Birliği'ne girerken Avrupa Birliği evet şu anda mevcutta kim varsa hepinizi beraber alalım demiyor ki yani sonuçta. Belki de Avrupa Birliği'ne girmek burada yaşayan e, Türkiye'liler için çok da iyi bir şey olmayabilir. Yani çünkü burası işin sonunda ne kadar yıl kalırsanız kalın size vatandaşlık vermiyor. Bir de şey var tabii, e, şu anda Mesela ben buraya beş yıl önce geldiğim zaman burada birazcık e, oturum almak ya da çalışma izni almak birazcık daha kolaydı. Ama şu anda e, maalesef ki Türkiye'lilere karşı inanılmaz bir önyargı var ve oturum ve çalışma izni almak konusunda çok büyük bir zorluk çıkartıyorlar. E, benim birçok arkadaşım bir süredir buraya gelmek için can atıyor, arıyorlar. Anlıyorum da bu arada nedenleri. Çok makul sebepler. Hepimiz aslında belli sebeplerden dolayı Türkiye'den çıktık. Ama e, bütün mevcut sistemini, bütün mesleğini, bütün kariyerini bırakarak e, Glova dahi olsa gelip yaparım, yeter ki oraya geleyim diyen arkadaşlarım hepsi birkaç ay sonra tekrar geri döndü. E, sadece şunu söylemek istiyorum. Tabii ki pazarlama çok güçlü bir şey ve birileri sizi buraya getirmek için tabii ki pazarlayacak. Diyecek ki size iki bin euro verirsen Avrupa Birliği'ne girecek olan ülkede oturum izni alıyorsun. Bu müthiş bir pazarlama. Bunu bunu yapıp, yapı, yapabilirler de zaten, yapıyorlar da. Ama buraya gelince ne olacağı konusunda hiç kimse bahsetmiyor bundan. E peki diyeceksiniz ki o zaman sen niye orada kalıyorsun? Çünkü ben bir yere bağlı olarak çalışmak zorunda olan birisi değilim. Telefonum, bilgisayarım varsa her yerde çalışabilirim. İstanbul, Podgorica, Berlin ya da Paris'in bir önemi yok benim için. Buranın sadece yaşam standartları olarak ucuz olmasından kaynaklı olarak benim kazandığım para burada daha değerli olduğu için burada kalıyorum. Eğer ki siz de kendi ülkenizde şu anda nereden para kazanıyorsanız, yaşadığınız sistem, maddi sistem sizi burada yaşatmaya yetiyorsa, buradaki herhangi bir işe muhtaç olmayacaksanız ve e, kalabildiğim kadar kalırım, olmadığı yerde de basar giderim diyebilecek kadar e, özgür ruhluysanız o zaman evet tabii ki gelin ve bunu deneyimleyin. Ama burası size yeni bir hayat, yeni bir gelecek, Avrupa Birliği e, vaadi vermiyor. Vatandaşlık vaadi de vermiyor. İsterseniz on yıl kalın, e, vatandaşlık alamıyorsunuz dostlar. Bunu, bunu söyleyen oldu mu size daha önce? <laughs> Uzun süreli oturum da alamıyorsunuz mesela, evet. Yani e, peki ne yapıyorsunuz? Her yıl tekrar tekrar yenilemeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. Ya aslında her, her yıl baştan başlıyorsunuz sürece. E, bununla uğraşmak ister misiniz bilmiyorum. E, biz birazcık tez canlı, rahatına düşkün bir milletiz. E, bu durumda e, bununla uğraşmaya değer mi? Bir ihtimal için binlerce euro harcamaya değer mi? Bunu da size bırakıyorum. Yani paşa gönlünüz bilir tabii ki. Yani dediğim gibi eğer ki e, macera ruhluysanız ve deneyim istiyorsanız e, bir Balkan ülkesi olarak burayı tercih edebilirsiniz. Evet, ama bir gelecek kurmak yok. Ailemi toplayayım, onu toplayayım, bunu toplayayım. İşte Türkiye'den çıkacağım, çok özgür, özgür bir ülkede olacağım, yeni bir hayata başlıyorum falan diyorsanız e, <laughs> burası orası değil arkadaşlar. Bu arada bu Balkan ülkenin hiçbiri öyle değil. Yani e, bu videonun aslında bu video başlangıç videosu ya, ben geri kalan videolarda size Arnavutluğu, Bosna Hersek'i, Makedonya'yı, e, Sırbistan'ı da anlatacağım. Bu sadece dediğim gibi başlangıç. Yani bir girizgah diyelim biz buna. Evet, eski Türkçe'de girizgah, münacaat <laughs> diyebiliriz.
Ee, şöyle konulara geleyim bir de. Şimdi bu ülkenin nüfusu altı yüz elli yedi yüz bin. Ee, bunlara zaten Google'dan falan bakarsınız yani. Bunu da kimse <laughs> yalan söyleyemez. Onu arar bakarsınız. Peki sosyal hayatta neler oluyor? Şimdi bu da önemli ya, geliyorsun, biriyle tanışma ihtimalin var mı? Biriyle evlenebilir misin? Date'ler ne durumda? <laughs> Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. E, buranın halkı muhafazakar bir halk. Ya şok geçirdiniz değil mi? Evet, muhafazakar bir halk. Yani buraya gelen pek çok Türk erkek arkadaşımız, heteroseksüel erkek arkadaşımız burada birileriyle tanışma, arkadaş olma ya da sevgili olma gibi hayaller kursa da maalesef pek çoğu herhangi biriyle tanışmadan, bir merhaba bile <laughs> diyemeden ülkelerine ya da başka ülkeye gitmek zorunda kalıyorlar. Nedeni şu, küçük ülke, insanlar el alem ne der, o ne der, bu ne der gibi e, reflekslerle yaşıyorlar. Bu yüzden de buradan gelip geçeceği belli olan ve çok kalmayacak ya, bunlar niye çok kalsınlar ki denilen başka ülke insanları için ve özellikle Türkler için kalplerini çok açmıyorlar. Bu benden size bir e, kardeş tavsiyesi. Ama eğleneyim, takılayım diyorsanız e, bazı insanlar için de çok eğlenceli bir yer. <laughs> Artık orayı siz şey yapın. <laughs> Ben çok detay vermiyorum yani. E, e tabii cinsel hayat var. E, köyde cinsel hayat. <laughs> Bilmiyorum. Bunu ne, Akif'cim ne, nasıl sence burada? <laughs>
Çok zor.
Çok zor dedi. E,
Seçenek çok az.
seçenek çok az. E, toparlıyorum şimdi. Şimdi ne oldu elimizde? Ekonomi kötü. İş bulma imkanı çok yok. Elde müthiş bir doğa var. Şahane ve gerçekten sıcakkanlı insanlar var. Ama fazla yakınlaşmıyorlar. Aklınıza gelen tek bir şey oluyor değil mi yani? Bir inziva hayatı. Yani ben buraya gelirim, huzurla tek başıma, efendi gibi <laughs> tek başıma yaşarım, e, dinlenirim, kafa dinlerim e, diyorsanız e, welcome to Montenegro. Yani çok iyi. E, ama e, ben bu ben kışı sevmiyorum. Yok yağmurlarda yapamam. E, ben çok para kazanmak istiyorum. Zaten Türkiye'de atıyorum işte kırk elli bin lira maaş alıyorum, daha fazlasını alayım. Buradan Avrupa Birliği'ne açılayım falan kafalarındaysanız asla e, tavsiye etmem. <clears throat> E, ama şunu söylemek zorundayım. İnsanları gerçekten çok tatlılar, çok naifler, kirlenmemişler. Küçük yerde yaşamanın getirisi bu muhtemelen. Ee, bizim gibi Cinler, cin değiller yani, şeytanlaşmamışlar. Biz çünkü e, birçok konuda çok şey düşünmek zorunda olduğumuz için bazen birazcık şeytanlaşıyoruz ya yani birçok konuda. Hele İstanbullular, oy yani neleri aynı anda kaç ihtimal düşünüyor. Satranç oynamak gibi ya yani. Burada öyle bir şey yok yani. E, e, okey öyledir. Öyle diyorsan öyledir. E, böyle diyorsan böyledir gibi bakıyorlar. Bu da insana garip bir e, güven, huzur veriyor. Ha, güven demişken şunu da söyleyeyim. Evet, çok güvenli bir ülke. Yani e, çantanızı bir yerde unutun. on dakika sonra geldiğiniz zaman bile orada bulursunuz. Kimse almaz. E, e, tabii eskiye göre daha e, güvenlik problemleri başladı ama yine e, yine çok iyi yani. Yine çok iyi. Çok güvenli bir yer. Ben birçok gün kapımı bile kapatmayı unutarak çıkıyorum evden. E, giriş katta oturuyorum mesela. Hani hiç kapıyı öyle bir, öyle bir şey yok. Camlar açık çıkıyorum falan yani. Böyle biraz <laughs> salıyorsunuz yani burada. Buranın dezavantajlarından biri de şu aslında, Türkiye'li olarak yaşadığınız zaman. Bunu geçen gün Akif de bana anlattı. Ben de artık bunu deneyimliyorum. Burada yaşaya yaşaya birazcık o hayatta kalma skillleriniz geriye doğru gidiyor. Ee, daha sonra tekrar İstanbul'a falan gittiğiniz zaman böyle Allah'ım hayatta kalamayacağım, yaşayamayacağım falan gibi düşünüyorsunuz. Yani bir dakika ben şimdi burada nasıl koşturacağım? Bir dakika güvenlik çantamı nasıl koruyacağım falan gibi şeyler düşünüyorsunuz. Yani burası bu konu çok lanet bir yer yani. Ee, ben mesela bundan iki yıl önce buradan çok sıkılarak buradan ayrılma kararı verdim. İşte bir süre işte Almanya'ya falan gittim, İstanbul'a gittim tekrar. Büyük şehir özlemim çok arttı. Ee, sonra dedim ki ya ben ben köylü olmuşum ya. Hani benim <laughs> benim artık büyük şehir şeyim bitmiş yani diyerek tekrar buraya döndüm. Ee, ruhunuzda bir köylü varsa, evet <laughs> benim gibiyseniz, bir kezbansanız burada mutlu olabilirsiniz ama e, birazcık yaşı geçmişler için diyebilirim ya bence. E, çok genç birinin burada ne iş, ne yapacak ki burada yani? Bu arada burası, yani bugün şu an on üç Temmuz'da çekiyoruz bu videoyu. Buranın bağımsızlık günü, daha sonra bağımsızlığın tanındığı gün. Bu yüzden çok sessiz ve her yer kapalı. Yani normalde de sessiz bir yer de bugün ekstra bir sessizlik var. Yani bu kadar da boş değil yani. <laughs> Şeye gidiyoruz şimdi. Ee, merkezdeyiz. Podgorica merkezde. Ben buralara teker teker hepsini gezip bunlarla ilgili içerik yapacağız aslında. Bugün böyle bir hani bir tanışma videosu olduğu için şu anda hiçbir yeri gezdirmiyorum. Her hafta e, teker teker hem burayı hem başka şehirleri hem Arnavutluğu, Sırbistan'ı, yakın zamanda bir Avrupa seyahati olacak. Onları falan hepsini çekeceğiz bu arada. Bu, bunu haber vereyim şimdiden. Yani e şimdi ne anladık ki biz demeyin. Bu sadece şey, merhaba videosu gibi düşünün. Siz bu videoyu şey gibi kullanın.
Ha tamam, buraya içerikler gelecek. Ben şuraya bir abone olayım. Ee, bir takipte kalayım. Bu çocuk bir şeyler yapacak galiba gibi düşünün bunu. Yani mesajı da aldınız bu arada galiba. Ne yapacaksınız? Abone olacaksınız. Bunlar önemli. Şimdi eve doğru gidiyorum ben. Size yaşadığım sokağı da göstereyim. Ondan sonra da gelecek haftaki videoda buluşalım. Gelecek haftanın videosu Podgorica'yı detaylı gezmek, kültür sanat olarak neler yapılıyor onlara bakmak. Bir de videonun açıklama kısmında hashtag olarak şehirlere şarkılar gibi bir şey görüyor olabilirsiniz. Göreceksiniz muhtemelen. İşin sonunda ben müzisyenim ve olduğum her yerde şarkılar söylüyorum dostlar. Her şehir bana bir şarkı söyletecek ve o videonun sonunda o şarkıyı dinliyor olacaksınız. Çıplak sesle, akapella. Bu da videonun hediyesi olarak düşün. Her videonun hediyesi olacak. Bir şey daha söyleyeyim. O da çok önemli aslında. Biz bu videoları aslında niye çekiyoruz biliyor musunuz? Akif bak bunu sen bile unutmuş olabilirsin neden çektiğimizi. Biz ha bu çocukla yıllardan beri sürekli olarak yeniden hayata başlıyoruz. Oraya gidiyoruz, başlıyoruz. Buraya gidiyoruz, başlıyoruz. Bunların aslında kolay olduğunu göstermek de istiyorum biraz size. Hayata her zaman yeniden başlamanın ve sıfırdan başlamanın ne kadar kolay olduğunu, hayatın içerisinde akışkan olursanız hayatın size güzellikler getirdiğini, aslında kendi içsel mutluluğunuz olursa gittiğiniz her yerde mutlu olabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu yüzden bu yolculuk bu yüzden de önemli. İki kere bu yüzden dedim. <laughs> Bu arada benim yaşadığım sokağa geldik. Ben merkezde yaşıyorum. Şehir merkezinde. Ee, bu video bugünlük böyle olsun dostlar. Şimdi ben eve gideceğim çünkü hava çok sıcak. Size de yani bir şeyleri anlatacağım diye şey oldum. Bakın sokakta kimse yok. Bu bir emektir yani. <laughs> Ama güzel. Ben paylaşmayı çok seviyorum. Ee, konuşmayı da çok seviyorum. Fark etmişsinizdir. O yüzden böyle bir dertleşeceğiz falan yani. Beraber gezeceğiz falan. Bu konuda da biraz heyecanlıyım. Ee, daha önce benim başka bir YouTube kanalım vardı biliyorsunuz. Oradan bilenler vardır. Onu kapattım. Bütün videolarını sildim. Ama bu yeni başlangıç iyidir. Yeni başlangıçların insanıyım diyebilir miyiz? <laughs> Siz de öyleyseniz gelin buluşalım bir arada. <laughs> Ben şimdi eve geçiyorum. Ee, hepinizi öpüyorum. Bir hafta sonra Podgorica hayatı neler oluyor, neler bitiyor, tam olarak neler bekliyor sizi, şehir hayatı neler var onları göreceğiz. Ondan sonra da başka şehirler, başka hikayeler, başka yolculuklar deneyimleyeceğiz. Ve dediğim gibi her şehire, her mekana bir tane şarkı bırakacağız. Ee, umarım bu yolculuğu seversiniz. Hepinizi aşırı aşırı öpüyorum. Hoşça kalın.